Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Union Saint Gilloise'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Mauro Icardi var. Biraz baskı altında. Ve hakem bu pozisyona faul diyor. Serbest vuruş kullanılacak. Torreira. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Pres sonuç verdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi. İlkay. İlkay. Takım arkadaşları desteğe geldi. Önemli bir hücum fırsatını teptiler. Şimdi top rakip takımda. Galatasaray topu kaptırdı.
Icardi. Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Santimlerle kaçtı. Top yandan dışarı gitti. Biraz içe doğru gitse top direkt ağlarla buluşabilirdi. Dengeli bir ara pası. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Sane ilk devrede üst düzey performans veremese bile elinden geleni yapmaya çalıştı.
İlk yarıda hücumda kötüydü. Ne bir golü var ne de önemli bir pozisyonu. Beraberlikle başlayacakları ikinci yarıda bundan çok daha iyi oynaması şart.
Ve mücadelede ikinci yarı başladı. Seyir zevki açısından beklentileri karşılayamayan ilk yarının ardından bakalım maça heyecan gelecek mi? Rakip ceza sahasına doğru ilerliyorlar. Bir fırsat bulabilirler. Gabriel Sara, İsmail Jakobs, Gabriel Sara, Abdülkerim Bardakçı, İsmail Jakobs, İlkay,
Seyircilerimizin dikkatine.
İlkay,
Biletinizi müsabakanın sonuna kadar saklamayı unutmayınız.
Gabriel Sara,
Teşekkürler.
Gabriel Sara, İlkay, Icardi topu rakibine kaptırıyor. Şimdi kanattan ilerleme şansı. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru.
Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Savunmanın yetişmesi gerekiyor. Bu gol az farkla kaçıyor.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu dokuz numara Mauro Icardi.
Kontra atakla süratlerini konuşturdular. Kaleye kadar çok iyi ilerlediler. Kıl payı kaçtı.
Giren oyuncu kırk beş numara Victor Osimhen.
Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. David. Havadan koşu yoluna doğru. Takım arkadaşının yetişebileceği bir top. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı. Topu rakipten almayı başardılar.
Gabriel Sara. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. İlkay Gündoğan. Son dakikalarda bu gole izin vermiyor ve skoru dengede tutuyor.
Takımını ipten aldı. Kaleci nefis bir kurtarış yaparak belki de takımının bu maçı kaybetmesini önlemiş oldu.
Normal sürede son beş dakikaya girdik. Skorda denge var. Pas isabetli değil. Şimdi top karşı takımda. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Hala şutunu çekebilir. Gol, gol, gol! Son dakikalarda eşitlik bozuluyor. Belki de galibiyet golünü buluyorlar.
Gol bir kez daha ekranda. Kaleciyle karşı karşıya hiç panik yapmadı ve soğukkanlılıkla vurdu.
Gol perdesi açıldı, bir sıfır.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Ve hakem maçı bitirdi. Mağlubiyetle başlamanın üzüntüsünü yaşıyorlar.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Osimhen bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Genel olarak iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Ama bu maç için konuşulacak tek şey son dakikalarda